Sağ taraftan komple.
Akşam yani bu hafta suyu var. Bu hafta komple akşam.
Balkon ha. Aynen balkon ha. Aynen. Aha. Yok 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 bak. Aynen. Bak mütercim maaşım komple her şey şey olmuş abi.
Alo. Eyvah. Vallahi elhamdülillah.
Yok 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 bak. Aynen. Bak mütercim maaşım komple her şey şey olmuş abi.
Kendi daha beton olur. Gir anam.
Alo. Eyvah. Vallahi elhamdülillah.
Dükkanı
Vallahi yok, bekli yok ya, bak gelemedim.
Tamam oğlum.
Ben de şikayetçiyim hocam. Belediyeciler ne çalışıyor, ne kepçe makine, ne iş makinesi, hasta olanlar var, işe gidecekler olanlar var. Millet perişan. Kimse yardımcı olmuyor. Ben dün 7 saat Yeşil Vadi'de mahsur kaldım. Arıyorum yetkilileri, gelecekler, oyaladı bizi, şey etti. Kimse gelen giden yardımcı olmadılar. Rezil perişan oldum. Şikayetçiyim yani bu belediyelerden en kısa zamanda bu vatandaşlara yardımcı olmasını, bu yolların açılmasını arz ederim. Karataş'tan geliyorum hocam. 2,5 saattir şu an işime gidiyorum. Rezil oldum. Düşe kalka kaya kaya. Yani her tarafım şu an ağrı içindeyim diyebilirim.
İşte bizim çıraklar da şu an aradılar, gelemiyoruz dediler. Onlar da çık soruttular biraz. Yol sapaymış, işe gelemediler. Yani daha önce 2003 yılında böyle bir kar yağdı. Yani mevsim olarak karın yağması yani iklime iyi bir şey ama dediğin gibi yani belediye şu an buraları kazısa daha iyi olur. İşte kimse dışarıda yok, araçlar gidemiyor.
Yani belediyeye duyurmuş olalım yani. Görmedim. Daha hala geceden beri kar yağıyordu. Herhalde başlarlar diye zannediyorum. Ama yetkililere sesleniyoruz. Şu an dediğim gibi yolların açılması. Çocuklar okulu tatil oldu. Yarın çocukları araçla okula götüreceğim. Yani böyle yollar böyle olursa gidemeyiz yani.
Evet, ben dün şu an iş çıkışında yürümek zorunda kaldım eve giderken. Aynı zamanda dün akşam da aynı şekilde ben Seyrantepe'de oturuyorum. Çalıştığım iş yeri de 25 Aralık Devlet Hastanesi, yani bir yaklaşık 6-7 kilometre yürümek zorunda kaldık. Şu anda yine yürümek zorunda kaldık. Çünkü yollar da kapalı gördüğünüz gibi. Ondan sonra yaklaşık 10 yıldır, belki 15 yıldır böyle ciddi yoğun bir kar yağışı olmadı Antep'te. Sanki Gaziantep kar yağışına hazırlıksız yakalandı. Hem halk olarak hem de belediye olarak. Çünkü yolda gelirken de bayağı bir mağdur olan esnaflar da gördüm. Çatıları çökmüş. Dükkanların önündeki çatılar, tentenler hepsi çoğu çökmüş, kırılmış. Yollar da kapalı. İnsanlar gördüğünüz gibi araçlar yok. Herkes yayan gidiyor.
Öncelikle biz 4-12 işçileriyiz. Başpınar'da çalışıyoruz. Gece 12'de gelmemiz gerekirken yolların kapalı olmasından dolayı gelemedik. İş yerinden mağdur olduk. Yollar kapalı. Anca saat 8'de çıkabildik. Bu saate kadar işte. Araçlar, evet, bayağı kaza yapmış araçlar vardı. Yollar tam olarak açılmamış zaten. Halen beklemekte olanlar var. İşçilerimiz evlerine yayan gelmek zorunda kalmışlardı. Yayan geliyorlardı zaten. Bayağı bir işçi vardı. Bayağı bir kalabalıktı. Bütün herkes yayan geliyordu. Bu soğukta, bu karda.
Peki yollarda çalışma yok muydu?
Hayır, hiç görmedik. Çalışma falan görmedik yani. Çalışan araç görmedik.
Biz 4-12 vardiyasında çalışıyoruz. Dün gece yoğun kar yağışı sebebiyle servislerimiz gelmedi. Gelmediği için biz de sabahlamak zorunda kaldık. Sabaha kadar çalıştık. Bugünün yerine çalışmış olduk. Bugün sabah 8'de de zor şartlar altında geldik yani. Yolda araçlar mağdur durumdaydı, onları gördük.